Akrep Burcu kadınları Mars'tan referans alır. Tutkulu kadınlardır. Ne istediklerini bilirler. Her ne kadar su burcuna ait olsalar da, mesafeli gözükseler de, biraz uzaktan korkutsalar da gözleriyle konuşur. Kalpleri de adeta kavrar karşısındakini. Dolayısıyla sevdiğini sahiplenir. Sıcakkanlıdırlar baktığınızda. Akrep Burcu nasıl mı sever? Akrep Burcu tutkulu sever. Sınırları zorlar. Kendisini kaybeder. Sevdiğini nereden nereye koyacağını bilemez. Kimsenin aklını dinlemez. Sınırların kesinlikle ve kesinlikle ilişkisinin akışına göre belirlemesini ister. Akrep Burcu'na yanlış yapılacak tek adres mi? Aldatılmak. Akrep Burcu'na eğer aldatırsanız işte o gün bitersiniz. Akrep Burcu'na yapacağınız bütün yanlışları belki tolere edebilir ama aldatılmayı asla affetmeyecektir. Asla unutmayacaktır. Ve fark ettiğiniz, tanıdığınız, size bugüne kadar fedakarlık yapan o kişi risk almaktan korkmayacak ve bir şekilde de sizin canınızı yakacaktır. Akrep Burcu kadınları tehlikeli değildir, sahiplenicidir, mesafelidir. Kimsenin hayatına kolay sokulmaz. Ama sahiplendiğine, sokulduğunda sonuna kadar da arkasında durur. O yüzden de Akrep Burcu kadınları risk almaktan korkmaz. Sizi zorlamaktan korkmaz. Fedakarlık yapmaktan korkmaz. Zaten korkuyu da tanımaz. O yüzden Akrep Burcu kadınların sevgisini göstermekte sınır yoktur. Akrep Burcu kadınları risk almakta sınır yoktur. Akrep Burcu kadınlarının evliliklerinde ve ilişkilerinde gelecekle ilgili çok da fazla kaygıları yoktur. Üstlerine düşenlerin fazlasını yaparlar. Akrep Burcu kadınlarının geleceğiyle ilgili kuşkuları bir tek onu aldatmak veya üzmek veya söylediğiniz yalanların tam tersi çıkmasıyla ilgilidir. Akrep Burcu kadınlarını canınızı acıtmasını istemiyorsanız onları sakın ama sakın kabul etmediği şeylerle sınamayın.